Şairlerden biri der ki, haramdan gelen o keyif, o lezzet, o eğlence de hayır yoktur. Çünkü o lezzet, o keyif bitince rezillik kalır, günah kalır. Arkasında cehennem olan herhangi bir keyif, herhangi bir eğlence, herhangi bir lezzette hayır yoktur. İçki içen bir kimse içiyor. Sarhoş oluyor. Millete rezil oluyor. Ve günah ona yazılır. Arkasında ne var? Cehennem var. Peki değer mi? Gitti zina yaptı. Millete rezil olur yakalanırsa. Büyük günaha düşmüş olur. Arkasında cehennem var. Değer mi? Bir saatlik keyif için ne kadar kalacak cehennemde Allahu alem. Cehennemde kalmazsa bile inip çıkarsa, tabii inip çıkarsa kendi keyfine değil, melekler indirip çıkartırlarsa, bak in çık sadece, dünyadaki azaptan daha şiddetlidir. Daha acı vericidir, daha elem vericidir. Sadece batırıp çıkarlarsa ve içinde kalırsa ne olur? Bundan dolayı arkasında, peşinde cehennem olan bir keyif, bir lezzetin kesinlikle hayrı yoktur, faydası yoktur.